Minecraft ama YouTuber Ahmet'i dönüşme moduyla trollüyorum. Gördüğünüz gibi birbirinden farklı hayvana ve moba dönüşeceğim. YouTuber Ahmet oyunu bitirmeye çalışıyor. Hem ona yardım edeceğiz hem de trolleyeceğiz. Eğer daha fazla böyle video istiyorsan hemen aşağıdan like at ve kırmızı abone ol tuşuna tıkla. Çünkü bunları yaparsan yine ekrana koyuyorum. Bir sonraki video senin de adın ekranda çıkabilir. Arkadaşlar hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün gördüğünüz gibi karşımızda bir YouTuber var. Lfln-Ahmet. Gördüğünüz gibi kendi kanalında video çekiyor. Bugün ona çok fena troller yapacağız. Bakalım o şu an ne yapıyor?
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün ademsiz bir şekilde Minecraft'ı bitirmeye çalışacağım. O zaman hızlıca ağaç kırarak başlayalım.
Aa, arkadaşlar gördünüz mü? Ahmet tek başına oyunu bitirmeye çalışıyor. Ama farkında değil, ben onun sunucusuna gizlice girdim ve inek olacağım. Hadi hadi herkes like atsın, inek olacağım. Homoyo homoyo Samet Parlak inek oluyor. Bakalım Ahmet ne yapıyormuş arkadaşlar, şöyle bir gidelim. Mö!
Çalışmalar şunu da koydum şuraya. Şimdi bir kazma iyi gider.
Mö!
Aha inekçik, hemen bir balta yapayım. Seni bir güzel yiyeceğim. Hiç hiçbir yere kaçmana gerek yok.
<laughs>
Şöyle seni şimdi bir doğrayayım. Oo lan.
<laughs> Oğlum beni doğrayamazsın.
İnek ölmüyor lan.
Arkadaşlar benim kutsal bir inek olduğumu farkında değil. Durun şimdi ona yazı yazacağım.
Arkadaşlar hiç sıkıntı yok. Lan inek tabela koydu. Ne yazıyor lan? Bana vuramaz. Bak oğlum beni kim trollüyor lan? Bu ne ya? Neyse kırdım şunu. Ben buradan kaçmak istiyorum. Bu inekçi Allah'ın belası. O yüzden kaçıyorum ben ya.
<laughs> Arkadaşlar benden korktu ya. Ben korkmasını istemiyorum. Ahmet'e yardım edecektim.
Buradan bir güzel koyunlarımı keseyim yiyeyim ya.
Evet arkadaşlar ona biraz iyilik yapmak istiyorum. O yüzden şöyle yemek vereceğim. Mö!
Lan oğlum inek.
Mö!
Sen ineksin ve bana inek eti mi veriyorsun?
Evet, bütün etler senin.
Abi sen ne kadar güzel bir ineksin. Dur öpeyim. Wow, of ya.
<laughs> Ey, iğrenç arkadaşlar, ne biçim öpüyor ya. Öperken hep böyle sümüklerini bulaştırdı bana. <laughs> Ey, ne yapıyorsun ya Ahmet?
Dur ya bir taşları kırayım şuradan. Arkadaşlar merak etmeyin, bu oyunu çok kolay bir şekilde bitireceğim. İçinizi ulan la tamam yeter yeter.
<laughs> Oğlum oyunun sonuna kadar lazım olacak sana bu.
Yeter. Taş at taş. Taş.
Al bunları.
Allah'ım Alaaddin gibi bir şey. Allah'ım senden keşke başka bir şey dileseydim ya.
Ne istersin benden? Mü?
Bir ev yapman bayağı iyi olur. Hemen tamam mı?
Arkadaşlar ev yapmak istiyormuş. Hemen meşe verelim şöyle.
Oha!
<laughs>
Oha sen nasıl bir ineksin be, adamın dibi hemen şöyle. Oo çok iyi ya valla.
Ben kral ineğim arkadaşlar. Kral kral.
Adamın.
Başka ne dilersin Ahmet?
Lan ne mi ölüyorsun? Ne oldu? He benim ne dilek istediğimi söylüyor. Ben şimdi bir taş kazma ve balta istiyorum.
Arkadaşlar bu yavrucak e, hiç güzel bir şeyler istemiyor. Taş ne ya? Lan dilek hakkım var, taş istiyorsun. Neyse arkadaşlar şöyle verelim. Bu ne istiyordu ya?
Oo ya ben niye taş istiyorum lan? Bana bir tane demir bir kazma ve balta verirsen bak çok müteşekkir olurum. Tamam.
Oo, demir mi?
Şöyle. Oo evimiz bayağı Oo, var ya ben artık arkadaşlar ne istesem hepsini veriyor.
Al sana demir.
Dur şu setleri de giyeyim. Artık var ya zombilerden korkum yok. Gelin lan buraya zombiler.
Evini yap, evini bitir, evini. Evet arkadaşlar, hava kararıyor.
Canım evim.
Bir yandan burayı zombiler basacak. Ahmet'in güçlenmesini istiyorum. Çünkü zombiler onu öldürmesin.
Pantolonum ve botum nerede ya? Bana bir pantolon ve bot verir misin?
Ha, pantolonla bot mu istiyor? Arkadaşlar şimdi onu biraz troll yapalım mı? Ee, dandik bir pantolon verelim, dandik bir bot verelim.
Lan, lan bunlar ne? Neyse inekçik. Neyse neyse. Yani buna da şükür. Yapacak bir şey yok yani.
Oğlum Ahmet çok karanlık oldu ya. Şuraları biraz aydınlatalım.
Ya abi karanlık olmuş.
Al şunları al.
Ver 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 meşalelere bak. Şimdi şöyle evimin etrafını koyayım da evim aydınlansın.
Oh. Oh.
O inek de bana yardım ettiğine göre mükemmel ya.
Şimdi arkadaşlar <laughs> bayağı bir yardım ettik. Bu kadar yardım yeter. Gerçek savaş başlıyor. Bakalım Ahmet ne kadar Minecraft'ı iyi oynuyor, hep beraber göreceğiz. Dırırırı, dırırırı. Zombi çağırma yumurtası diyoruz.
Lan bir tane zombi var.
Şuradan spamlayalım.
Gel lan buraya. Senden mi korkacağım lan? Oha! Üç tane iskelet beraber saldırıyor. Birlik oldunuz demek he?
Oo, Ahmet arkana bak Ahmet.
Aa! Aa, kaç, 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 kaç.
<laughs>
Lan kapı, ev, evin içine giremem. Kaç.
Oğlum ne kadar korkaksın lan. Ben Ahmet'in bu kadar korkak olduğunu bilmiyordum arkadaşlar. Şuna bakın.
Şimdi sizin işiniz bitti lan.
Hadi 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 hadi.
Ben yemeğimi yediysem sizin işiniz bitti demek. Lan bebek sen ne arıyorsun lan burada? Böyle de gebertirim lan sizi.
Aferin Ahmet, aferin Ahmet. Vur vur vur.
Böyle de ölürsün işte. Hadi bakayım.
Helal lan sana.
Yes be, kendimi ve evimi savunabildim. Möcüğümü de savunabildim.
Aferin aferin. Tamam arkadaşlar, biz şimdi farklı bir troll yapalım. Neye dönüşeyim, yoruma yazar mısınız? Bakıyorum bakıyorum bakıyorum. Ne? Mehmet örümcek mi? Mehmet örümcek istiyor arkadaşlar. Tamam, Mehmet'i kırmayalım, o zaman örümceğe dönüşelim. Örümcekle ben şimdi Ahmet'i korkutacağım. İzleyin izleyin. O arkadaşlar bakın buradan tırmanabiliyorum. Örümcek olduğum için bütün duvarlardan tırmanıyorum. Bak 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 bak. La Ahmet uyuyor mu?
Oo.
Ne yapıyor bu ya arkadaşlar? Şuraya kırsak.
Rüyamda bir örümcek vardı ya. Oo.
Eee!
Git.
Aa!
Örümcek.
Korktun mu? Örümcek!
Fobim var, fobim, fobim var.
<laughs> Arkadaşlar biz iyi örümceğiz ya.
Hayır.
Dur ona o zaman iyi örümcek olduğumu kanıtlamam lazım. Nasıl kanıtlayabilirim? Sana saldırmıyorum, hatta sana demir set vereceğim. Al. <laughs>
Oha! Ne istesem vallahi oluyor ya.
Arkadaşlar şimdi bir de kazma atalım ona. Belki madene gitme ihtiyacı duyar.
Şimdi.
Şöyle hop hop iki tane attım.
Lan tam da madene gidecektim. Çünkü nedir ha, elmas setsiz gidilmez. Bunun için maden yapmam lazım. Şimdi etrafta bir maden bulabilirsek bayağı iyi olur ya. Bulabilir miyiz orada?
Evet evet evet.
Arkadaşlar şimdi ben şöyle aşağı doğru kazayım. Maden aramak bayağı bir zor. Tamam, bu şekilde inebiliriz. Örümceğin bize verdiği demir setler falan, onlar da işimizi bayağı görecek. Şimdi şöyle aşağı inelim.
Lan Ahmet gidiyor. Ben inemiyorum. Arkadaşlar burada kaldım. Dönüşmem lazım. Dönüşmem lazım. Çok küçük bir delik olduğu için giremiyorum. E, neye dönüşelim, neye dönüşelim?
Burası bayağı karanlık oldu. Şöyle bir meşale koyalım ya. Lan örümcek.
Sen de mi geleceksin? Gel hadi bakayım.
Gelemiyorum gelemiyorum. Dur arkadaşlar, ne olayım?
Şöyle iki blok kazayım senin için he.
<laughs> Tavşan oldum arkadaşlar.
Lan. Ya tavşan sen ne yapıyorsun? Neyse gel hadi gel gel.
Bucuk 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 bu.
Şimdi aşağı inelim maden.
Tavşan.
Elmas bulacağız mı? Bulacaksak kafa salla.
Bulacağız. Bulacağız bulacağız.
Tamam tamam örümcek.
Wik wik wik.
Örümcek değil tavşan. Oo, burada bir sürü maden var. Bu sen de bayağı iyi bir tavşansın. Şimdi oo git git buradan.
Evet evet. <laughs>
Öldüm hayır. Ya şuradaki eşyaları alayım, öldük ya tavşan. Niye beni korumadın? Ben seni koruyacaktım ama.
Oğlum patladı ya. Ben korumak istiyorum arkadaşlar. Şimdi bu Creeper öldüyse ölmemesi için ne verebilirim ki buna? Her şeyi verdim. Ben ne vereyim? Kalkan versek.
Şöyle setlerimi de giyeyim. Lan benim şeylerim nerede?
Al.
Pantolonla şeyim. Sen mi aldın lan?
Yo ben almadım.
Allah Allah. Nerede lan bu o zaman? Aa buradaymış ya.
Arkadaşlar.
Tamam tamam. Sen de boşuna sıçrattım ha. Gel barıştık mı?
Bana suç atıyor ya. La ben tavşanım, küçücük tavşan, bana ne istiyorsun?
Küçücük tavşan ya. Al al şirket ya.
Eyvallah eyvallah, teşekkür. Lan bana çürüket verdi.
Ya biz hala elmas bulamadık ya. Neyse gel şöyle bir sürü maden var burada. Gel gel. Buluruz illaki. Sen şöyle aydınlatmaya devam et. Oo demir. Demir işimizi görür mü?
Arkadaşlar şimdi onun için elmas bloklardan yer yapacağım buraya. Ve onu buraya çağıracağım. İzleyin şimdi. Şöyle bir elmas tünel yapıyorum. Bak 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 bak.
Tavşana da ayıp oldu ya. O kadar madeni çağırdık. Bir tane elmas bile bulamadık. Ha zıplıyor. Gel.
Takip et beni, gel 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 Ahmet, gel gel gel.
Allah Allah.
Buraya bak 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 bak.
Elmas tavşan. Seni çok seviyorum be.
Yeah.
Yes be.
İşte bu.
Sonunda be.
Ahmet ne kadar mutlu oldu, gördünüz mü? İşte insanları sevindirmek bu kadar kolay.
Oo. Oo on tane falan çıktı. Yes be.
Bütün elmasları aldı arkadaşlar. Yani başka yerde böyle elmas bulamaz. Çünkü bunu ben yaptım. <laughs> O da oyunda var sanıyor ya.
Yes be. yirmi tane elmasımız oldu. Al al al.
Uhu.
Elmaslar bizim.
Oo. Arkadaşlar vallahi bana elmas verdi. Hem de dokuz tane. Şimdi bana dokuz tane elmas verdiği için bu elmasları ikiye katlayıp geri vereceğim. Bakalım Ahmet ne yapacak arkadaşlar. dokuzlu ya bu şimdi. on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz yapıyorum. Ve geri veriyorum bakın.
Lan. Oha. Ben sana dokuz tane vermiştim.
<laughs>
on sekiz tane geri geldi be.
Evet.
Yes be. Seni çok seviyorum be.
Bakalım daha fazla verecek mi?
En iyi tavşan sensin. En iyi tavşanım.
Benim, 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 benim.
Dur. Dur.
Bakalım daha fazla verecek mi arkadaşlar?
Yarısını atayım şuna ya. Dur yarısını atayım. Al tavşan.
Oo, yarısını yine attı. on dört tane. Şimdi arkadaşlar ben bu sefer yine arttıracağım. Bakın bakın bakın, on dörttü bu. Hop, kaç yapalım? otuz tane yapalım mı? otuz yapıp geri veriyorum.
Oo, lan gene iki katını attı.
<laughs>
Al al. Bütün her, bütün elmaslar senin al.
Arkadaşlar bütün elmasları bana verdiğine göre kaç!
Sana
<laughs> Kaç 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 kaç.
Lan tavşan nereye gidiyorsun? Ver lan elmaslarımı.
Oo, kandırdım.
Ver ver.
La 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 la.
Ver bana elmaslarımı.
<laughs>
Oğlum ya gitti ya. Of ya. Tavşan.
Tamam, şaka yaptım.
Köşeye sıkıştım.
Dur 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 al.
Oo, canım tavşanım, gözlerine kurban olurum bak. Kara kara zeytin gözleri var.
Sana bir şey yapma.
Oo tamam, biftek de atıyorum bak. Seninle barıştık. Anlaştık mı?
Al, hatta sana blok atacağım arkadaşlar. Bakın elmas blok atıyorum.
O zaman bir yüzeye çıkalım, tamam mı? Oha! Tamam tamam. Bu kadar maden yeterli bence. Elmasımızı da bulduk.
Bence de bence de yukarı çıkalım hadi hadi.
Şimdi yukarı çıkalım, gel. Takip et beni. Şimdi buradan kaza kaza yukarı çıkacağız.
Sen öyle çık, ben buradan uçarım ki. Vaa! Arkadaşlar gökyüzüne kaçıyorum.
Tavşan neredesin?
<laughs> Evet arkadaşlar, ata dönüştüm, sakın söylemeyin.
Oha!
Bakalım ata tepkisi ne olacak?
Havuç muydu? Dur ben sana havuç bulacağım tavşancığım. Dur. Lan tavşan nerede? Sen mi yedin lan? Lan sen mi yedin tavşanımı?
<laughs> Yo, tavşan artık yok. <laughs>
Neyse gel gel at. Sana elma bulacağız, tamam mı? Gel. Gel ağaçların yanına.
Tamam.
Sana elma bulacağım ve sana yedireceğim. Merak etme.
Evet arkadaşlar, Ahmet setini yapmadı ya. Dur şuna yazalım. Elmas setlerini giy.
Elma set. Aa harbi unutmuştum. Dur şuradan bir çalışma masası yapayım da. Şöyle alayım. Bir elma set yapayım güzelinden. Sonra da artık oyunu bitirmeye doğru gideriz ya. Gel beni takip et at.
Ee, Ahmet beni binsene, bir üstüme binsene.
Buna binsem. Oha bindim.
Ha, bindi.
Lan eğer yok ama.
Oho.
Şimdi beni nereye götürecek lan bu?
Uuu. Şimdi arkadaşlar bakın Ahmet'e ne yapacağım.
İnşallah öldürmez.
İzleyin.
Aa, aa uçuyorum.
Aa, Aa, Ahmet uçuruyorum.
Aa uçuyorum. Hayır hayır hayır. Lan dengem bozuluyor. Hayır.
Aa, öldü.
Aa.
Uy. Arkadaşlar küçük bir troll yaptık, şaka yaptık yani. Umarım kızmamıştır Ahmet. Eşyalarını koyalım, geri alsın buradan.
Arkadaşlar zengin olduk ama bir şeyimiz eksik. Bu evimiz neden tahtadan bizim? O kadar zengin olduk. Bakın elmas setimiz var. Evimizi yapmak için bir zümrütlerimiz yok. Bir elmaslarımız yok.
Arkadaşlar duydunuz mu Ahmet'i? Zengin ev yapmak istiyor, haklı. Baksanıza kıyafetleri. Şu muhteşemliğe bakın. Her yeri elmas ama evi dandik tahta. Tamam, onu hemencilik.
Burada çok güzel bir beyaz atım da var. Beni ne kadar düşürmüş olsa bile o benim güzel atım.
Uuu.
Yes be! Lan at seni seviyorum.
İşte bu.
Bak bu hayvanlar var ya.
<laughs>
Adamın dibi ya. Şimdi var ya şuraya bir lüks bir villa yapacağım şöyle. Aşırı iyi olacak be ya. Havuzu falan olacak.
Oo, çok güzel ev yapıyor arkadaşlar. Şunun boyutlara bakın. Ahmet gerçekten Minecraft iyi biliyor.
Oo, tamam tamam.
Biz de yardım edelim arkadaşlar. Şöyle.
At evimiz çok güzel oluyor. Sana da kocaman bir ahır yapacağım oğlum.
Mükemmel. Vay adamsın sen.
Merak etme. Şimdi bir elma falan da bulursak sana çok güzel olur.
Vallahi ya canım elma çekti arkadaşlar.
Altın elma, altın altın.
Oo, altın mı? Tamam, sana vereceğim altın elma. Ve Minecraft'ın en güçlü adamı olacak Ahmet. Çünkü çok iyi birisi gördüğünüz gibi. Bana yardım ediyor. Biz de ona yardım edeceğiz. Değil mi? Uhu.
Lan at neredesin? Atım yok. Aha oradaymış.
Buradayım, buradayım, buradayım.
Ya tamam gel gel.
Işıklandırma yapıyorum etrafa.
Bu at da var ya çalışıyor ha.
Çalışkanız biz, çalışkan atız.
Tamam evim bitti. Bir çatısı kaldı. Çatısı da yok. Neden? Çünkü yüzde izleme çatısı.
Aa, ben giremiyorum.
At senin girmen lazım. Hayır gel.
Giremiyorum, bu kapıyı geniş yap.
Sana buradan merdiven yapacağız gel.
Tamam, o da olur.
Gel. Sen buradan böyle çıkacaksın. Lan bir dakika. He tamam şöyle.
Heh, şöyle, oh be.
Şuralara da seni korumak için düşme diye şey yapmamız lazım.
Çok teşekkürler.
Artık zombilerden savaşmamıza gerek yok.
Evet, şimdi arkadaşlar şarkı söyleyeceğim.
Şarkı söyleyeceğim, dinle.
Evet, aa, Ahmet gördüğünüz gibi e, gökyüzünde yıldızları izlememizi söyledi.
Söyle bakalım.
Ben de onunla ilgili bir şarkı söyleyeceğim arkadaşlar. Yanmam gönlüm yansa da, ecel beni alsa da, gözlerim kapansa da, yıldızların altında.
Ya nasıl bir at ya?
<laughs> Şarkıcı at.
Sanarsın ben ya ben. Vallahi çok iyi bir at ya. Abi şarkı bile söylüyor.
Mükemmel arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Artık bir oyunu bitirelim ya. Evimizi yaptık. Sonra atımızı besledik. Yo dur beslemedik. Al. Gerçi et yemezsin sen, ne yersin? Al elmas ye al.
Elması nasıl yiyeceğim ya?
Al.
Bana bir yemek vermedi arkadaşlar, ben gidiyorum. Arkadaşlar şimdi köylüye dönüştüm ve Ahmet'ten haraç keseceğim. Çünkü o çok zengin ve ben köylüyüm. Zümrüt'ten ev yapmış. Şimdi sesleniyorum.
Oh altın elma öldürdü.
Hey!
Ne oluyor lan? Ya sen kimsin?
Birader! Ne yapıyorsun lan burada? Bu ev ne?
E çok güzel ev. Ne varmış lan evinde?
Ben de onu diyorum, ev çok güzel. Maşallah sen zenginsin galiba.
Sana ne? Zenginim zaten. Baksana altın elma yiyorum. Oo.
Oo, elmas setin de var.
Evet var. Senin yok ama. <laughs>
İşte ben mekanın sahibiyim. Bana para vermen lazım bu ev burada olması için.
Ya bir git kardeşim ya. Burası Minecraft dünyası. Burada arazi falan yok.
Kardeşim bura bizim tapulu malımız diyorum. Niye inanmıyorsun?
Ya ne tapulmalı oğlum, bak seni öldürürüm. Git lan buradan.
Beni öldüremezsin. Yiyorsa dene.
Ya lan.
<laughs> Sana dedim hemen para ver bana. Para ver lan.
Vermiyorum lan, vermiyorum. Var mı lan?
Vermezsen patlatırım evini, haberin olsun.
Hadi lan yiyorsa patlat lan.
Al lan, patlatıyorum, al. Al.
Lan ne yapıyorsun?
Al.
Lan ne yapıyorsun? Hayır hayır hayır.
Lan seni. Aa, patla.
Lan hayır. Kaç kaç.
Patla. <laughs> İşte bu, işte bu.
Ne oluyor lan?
Sana dedim lan.
Gel buraya.
Sana dedim lan. Sana dedim lan. Gelme lan, gelme, patlatırım.
Senin dünyanı yakarım oğlum.
Gelme lan, patlatırım seni.
Aa bu da patladı.
Patlatırım lan.
Gidin lan. Oğlum bak bak git, belanı benden bulma.
Patlatırım oğlum. Zümrüt ver gideyim.
Lan git lan.
Zümrüt ver gideyim. Zümrüt ver gideyim.
Ya al bir tane elmas.
Lan dalga mı geçiyorum benimle? Daha çok ver. Bak patlatırım ha.
Hayır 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 al al.
Patlatırım. Patlatırım.
Dur.
Ver lan.
Al.
Ver.
Al. Kaşık yağlı kaşık.
Ne? Dalga geçersin ha. Lan o zaman.
Lan lan bir tane daha T N T.
Aa, İşte bu.
Lan evim gel buraya.
Kaç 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 kaç. Arkadaşlar kaçalım, yeter bu kadar.
Ay evim patladı ya. Ne yapacağım ben ya?
<laughs> Arkadaşlar ağlıyor, şuraya bakın. Ahmet'e bakın ne kadar üzüldü.
Ya camlar gitti ya.
<laughs>
Ben bu evi nasıl tamir edeceğim? Arkada da bir patlak var.
Arkadaşlar yardım edelim mi? Çok üzüldüm ya. Yardım et diyenler kırmızı abone ol tuşuna tıklasın bakayım. Kaç kişi istiyor? Oo, herkes abone olup like attı. Tamam o zaman ne olalım? Kedi mi? Tamam olur, kedi olalım. Aa, gördüğünüz gibi sarı tatlı bir kedi oldum. Şimdi ona yardım edeceğim arkadaşlar, bakın. Çok üzüldüm ben Ahmet'e ya.
Ya.
Ahmet bize hep yardım etti arkadaşlar. Biz de ona yardım edeceğiz. O yüzden böyle yapıyoruz. Miau.
Lan kedi sesi geliyor lan.
Miau, ben geldim.
Ay, lan.
Miau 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 miau.
Aa kedi. Bir dakika.
Merhaba merhaba.
Sen benden kaçmıyorsun. Ya canım kedi ya.
Evet.
Dur.
Şimdi ona netherite set vereceğim. Bana yemek de verdi. Oh, şunları yiyelim. Böyle atalım. Tak.
Oha. Netherite set mi?
Evet.
Sen var ya. Şimdi end portalının yolunu da gösterirsin. Bak çok güzel olur bak.
<laughs> Daha portal yok arkadaşlar.
Oo. Oo.
Ama bunları veriyoruz.
Oo.
Dile benden ne dilersen.
Buldum.
Miau miau.
Yine benden. Sınırsız mı? İstediğim her şeyi dileyebilir miyim?
üç dilek hakkın var.
Oha. Üç dilek. Tamam. İlk dileğimi diliyorum. Eğer bak şimdi bana bir büyülü altı elma ver. Bir tane değil, bir tane değil. Şaka yaptım. Ya gitti ki dilek hakkı ya.
<laughs> Bir tane al.
Neyse yapacak bir tane. Ya o zaman şimdi büyülü netherite setler istiyorum. Bu da ikinci dilek hakkım.
Vallahi müessesemizde o yok arkadaşlar. O yüzden büyüsünü kendi yapacak. Bize eşyaları verelim. Büyülerini yapsın.
Of ya neyse ben kendi kendime basarım. He lapis de vardı bende. Tamam tamam. Oo tamam bak bastım.
Bir dilek hakkın var.
Bir dilek hakkım var. Aha buldum. Evimin tamir olmasını istiyorum.
Aa, o zaman evini hemen yapalım arkadaşlar. Evet, Ahmet'i mutlu ediyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hemencilik evini düzeltiyoruz. Buraları düzelttik. Şuraları da hemencilik düzeltelim. Çok.
Artık başka dilek hakkım kalmadı.
Evet, hakkın kalmadı. Ben gidiyorum. Al şu yemekleri, ben gidiyorum. Al sana T N T.
Aha gidiyor lan.
Al flint.
Az önce benim evimi patlatan sen miydin lan?
Yo, ben değilim, kaçıyorum ben arkadaşlar, anlayacak.
Lan kaçıyor, gel lan buraya.
Anlayacak, kaçıyorum. Hadi bay bay.
Gel buraya.
Şimdi arkadaşlar Ahmet çok güçlü. Gücünü test edeceğim. Çünkü ejderhadan önce güçlenmesi lazım. Daha da güçlenecek ve ejderhayı öldürebilecek. İzleyin şimdi. Oo, ben geldim.
Aha bir dur. Hayır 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 hayır. Ha, kaç. Gerçi ben niye kaçıyorum lan? Gel lan buraya. Seni öldüreceğim oğlum.
Gel lan buraya.
Gel lan buraya.
Sen gel lan, al.
Aa, aa, lan.
Oo. Hadi hadi.
Sen, o bir de bana vuruyor. Gel lan buraya.
Ha, vurur. Oo.
Bittin lan.
Oo.
Gel lan buraya.
Çok vuruyor arkadaşlar, çok güçlenmiş. Oo.
Gel buraya.
Tam buradan.
Metal kılıçlarımla senin işini bitireceğim.
<laughs> Hayır, beni öldüremezsin.
Hiç merak etme lan. Gel buraya.
Arkadaşlar Ahmet çok güçlü.
Bitirmişsin. Yes be.
Arkadaşlar gördünüz mü? Wither'ken yeteneklerimle beni öldürdü. O zaman ona en büyük ödülü vereceğim. Şimdi papağan oluyoruz.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi papağan olduk. Ve şimdi artık oyunun sonuna geliyoruz. Ahmet çok güçlü. Her şey hazır.
Aa papağan. Sen ne arıyorsun burada ya?
Merhaba. Kulu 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 kulu.
Senin ormanda olman gerekmiyor mu? Ana bu da tabela yazıyor lan. Sana bir şey diyeyim mi? D.
Evet arkadaşlar, şimdi kuş mesajı veriyoruz. Ani ani cibili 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 şak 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 şak.
Ne? Cibili şak şak mı?
Evet, ani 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 ani. Arkadaşlar bu kuş dili, kuş dili, kuş dili.
Ne diyor lan bu?
Cibili cibili cibili.
Aga aga mege rege mege şigo mega bu.
Aganike naganike cibili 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 cibili. Tamam arkadaşlar, bu kadar yeter. Artık onu gönderiyoruz. End portal yapacağız buraya. Tık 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 koyuyoruz. Bak izleyin şimdi. Tık.
Lan! End portalı mı? Bir dakika kır şunu, sana engel olmasın.
Evet.
Yes be. Oo, Ender gözlerimi. Tamam tamam, bunlar benim çok işime yarar. Kuş. Tın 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 tın. Tın tın ta. Oo lan.
Huhu.
Sonunda intteyim. O zaman şöyle bir şuraya Ender Pearl atarsam kuş.
Elitra'yı al, elitra. Elitra veriyorum sana.
Gel kuş gel. Lan Elytra mı?
Evet.
Vallahi çok teşekkür ederim de bir havai fişeğin yok mu ya?
Evet abi, havai fişek verelim.
Havai fişeksiz Elytra'yı ne yapayım?
Al.
Oo, bir de yay verirsen çok güzel olur. Çünkü şuradaki kristalleri patlatmam lazım. Ya da sen patlatabilir misin?
Al, yay verdim, ok yok. Ben patlatacağım.
Vallahi.
<laughs>
Dur neyse. Şu Elytra'yı alayım da.
Woo.
Güzel.
Papağan olarak arkadaşlar patlatıyoruz her şeyi.
Papağan biraz yardım et. Bu çok güçlü.
Ediyorum, bekle bekle. Woo.
Oo, papağan sen ne pro çıktın ya?
Oo, biz proyuz tabi. Sen ne sandın Ahmet?
Oh.
Vur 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 vur.
Gel buraya, bitti senin işin.
Ahmet vur. Vur Ahmet vur.
Bitti. Geber, geber, geber. Ha, hadi, hadi. Yes be.
Yeah.
Bitirdik.
İşte bu. İşte bu.
Yes be. O zaman gel papağan gel. Lan tabela yazıyor. Arkana bakma. Lan Samet abi.
Selam. <laughs> Ahmet ne yapıyorsun oğlum?
Senin burada ne işin var lan?
Oyunu bitirmeye çalışıyorsun.
Evet. Oyunu bitirmiyor muydu?
Ee, sana bir şey diyeceğim.
Aa! Bir dakika. Şunu öldürmem lazım. Gel buraya. Tamam öldürdüm. Ne oldu söyle.
Ee, ben senden habersiz Adem'den sunucunun şifresini aldım ve sunucuna girdim, seni trolledim. <laughs>
Lan sen sabahtan beri beni trolleyen sen miydin?
Evet evet ama yardım ettim daha çok Ahmet, iyi değil miydi?
Evet evet. Netherite setlerim senin sayende geldi.
O zaman bak şuranın içinde babaannem varmış, doğru mu? Baksana oraya.
Bakayım.
Bay bay.
Hayır.
<laughs> Arkadaşlar umarım izlerken eğlenmişsinizdir. Daha fazla böyle video istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Ahmet'in kanalını da açıklamaya koyuyorum. Ona da abone olun. Onun kanalına da tıklayıp gidebilirsiniz. Ee, biz yeni videoya geçiyoruz. Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.
Tıkla gel. Bay bay.